Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde CapCut'ta temel düzeyde renk düzenleme nasıl yapılır bunu öğreneceğiz. Şimdi içe aktar butonuna tıklayarak ortam dosyasını içeri aktaralım. Ortam dosyasını ekledikten sonra bu ortam dosyasını zaman akışına aktaralım. Şu anda görüldüğü üzere üzerinde herhangi bir renk çalışması yapılmamış olan raw bir footage var. Yani ham bir video var. Şimdi gelin bu video üzerinde temel düzeyde renk düzenlemesi yapalım. Öncelikle bu videonun tamamına ihtiyaç duymuyorum. Şu sol tarafta kalan kısmı silebiliriz. Ardından karşılaştırma yapabilmek için de bu videonun orta kısmına gelelim. Sonrasında bu videoyu bölelim. Bölme için Ctrl B kısa yolunu kullanabiliriz. Şimdi videomuzun ikinci kısmının seçilmiş olduğuna emin olalım ve renk düzenleme işlemine başlayalım. Renk düzenlemelerini yapabilmek için sağ üst tarafta ayar sekmesine gelelim. Renkleri 4 temel kategori altında düzenleyebiliyoruz. Temel, HSL, kavisler ve renk tekerlekleri. Öncelikle temel ayarlara gelelim. Burada yoğunluğu otomatik ayarla seçeneği vardır. Tıklayalım. Yoğunluk değerini artırıp azaltabiliyoruz. Otomatik ayarlada herhangi bir otomatik ayarlama yapmıyoruz. Burada değişikliği biz yapıyoruz. Belki ilerleyen zamanlarda buna yeni bir seçenek eklenebilir. Alt kısımda renk eşleşmesi var. Bu pro bir özellik. Şu anda buna değinmeyeceğim. Bir aşağıda LUT seçeneğimiz var. Dersin ilerleyen bölümlerinde bundan bahsedeceğim. Şöyle aşağıya doğru inelim. Ayarla seçeneğimiz var burada. İsterseniz ayarlayı kapatabilirsiniz. Kapattığınız zaman ayarla bölümündeki tüm araçlar kapatılmakta. Tekrardan bunu aktif hale getirelim. Burada renk ayarlarında renk tonunu değiştirebiliyorsunuz. Örneğin videonuza sarı tonlar katmak isterseniz bu değeri artırabilirsiniz. Mavi tonlarda da negatif değer girebilirsiniz. Ayarları yukarıdaki sıfırla butonuna tıklayarak sıfırlayabilirsiniz. Ayrıca yine renk tonu ayarımız mevcut. Dikkat ederseniz. Burada doygunluğu bir miktar artıracağız. Öncesinde bazı ışık ayarlarını yapalım. Sonrasında renk tonunu da ayarlarız. Evet, burada pozlama değeri var. Bunu artırdığımız zaman ışık oranını da artırıyoruz. Şu anda buna ihtiyaç duymuyoruz. Aşağıda kontrast var. Kontrast değerini mesela artırdığımız zaman dikkat ederseniz bir eşitleme oluyor. En azından gölgelerde. Bunu çok fazla artırmamakta fayda var. Şöyle bir 5 değerinde artırabiliriz. Tabi burada ben örneklendirme için buradaki ayarları değiştiriyorum. Kesinlikle profesyonel açıdan yaklaşmıyorum. Aydınlatma ayarımız var. Dikkat ederseniz videoda genel itibariyle bir aydınlatma sağlıyor.
Evet, gölgeler birazcık daha belirgin bir hale getirilebilir. Yalnız buradaki pozitif değerler tam anlamıyla gölgeleri kapatıyor. Bizim yapmamız gereken gölgeleri birazcık kısmak. Evet, burada -30 yeterlidir. Ayrıca beyaz ve siyah ayarlarını da dengeleyebilirsiniz. Örneğin -5 siyah değeri verelim. Burada 10 değerinde de beyaz değeri girdik. Biraz daha azaltabiliriz. İsterseniz parlaklığı da bir miktar artırabilirsiniz. Ayrıca keskinlik değeri var. Bunu fazla bir şekilde artırmak istemeyiz. Şöyle farkı görelim. Keskinlik değerine gerek yok. Netlik oldukça güzel bir ayar. Tavsiye ederim. Artırdığımız zaman dikkat ederseniz videoda bayağı bir netlik oluşturuyor. Çok fazla bir değer girmeye gerek yok. Şöyle 30 civarında bir değer girebiliriz. Ayrıca parçacıklar var. Video yüzeyinde gürültü oluşturuyor. Bunu kısabiliriz. Ve ayrıca soldurma efekti var. Ayrıca bunları animasyon haline de getirebilirsiniz. Ayrıca vinyet efekti var. Bunu artırdığımız zaman köşelere gölgeler ekliyor. Orta taraf parlak kalıyor. Bu da bir tür efekt. Şimdi bu videomuzda birazcık şöyle doygunluğu da artırabiliriz. Şöyle 35 oranında artırabiliriz. Şöyle bir videomuza bakalım. Bir karşılaştırma yapalım. Geriye doğru gidelim. Evet, önceki videomuzu görüyoruz. Sonraki renkleri düzenlenmiş olan videomuzu görüyoruz. Tabii ki benimkisi yinelemek isterim. Profesyonel yaklaşımda bir düzenleme olmadı. Göz kararı bir düzenleme yaptım. Kontrast değerini şöyle biraz daha artırabiliriz. Gölge değerini biraz daha 35'e getirelim, kısabiliriz. Evet, siyahları da bir miktar artırabiliriz. Evet, tekrardan şöyle bir karşılaştırma yapalım. Evet, farkı görmekteyiz. Sonrasında HSL ayarlarımız var. Hue, Saturation, Lightness. Yani renk tonu, doygunluk ve aydınlatma. Bu videomuzda yeşil tonların ağırlıkta olduğunu görüyoruz. Yeşil rengi seçelim. Burada yeşil tonlar üzerinde renk tonu, doygunluk ve ışık değerlerini değiştirebilirsiniz. Örneğin doygunluğu bir miktar artıralım. Dikkat ederseniz özellikle çimenlerin doygunluğu bayağı bir artırılmış oldu. Tamamen -100'e getirdiğimiz zaman dikkat ederseniz yeşil tonları bayağı bir kısmış olduğumuzu görüyoruz. Şöyle tam ekranda görebiliriz. İsterseniz buradan renk tonunu biraz daha artırabilirsiniz. Daha doğrusu doygunluğu. Eğer ışık oranını artırırsanız yeşil tonların ışık değerini de artırırsınız. Kıstığımız zaman aradaki farkı görmekteyiz. Özellikle şu kısma bakarsanız farkı görebilirsiniz.
Evet, birazcık da bunun ışığını artırabiliriz. Şöyle 30 değerinde olabilir. Evet, ayrıca renk tonunu da değiştirebilirsiniz. Yüze aldığımız zaman buradaki yeşil tonlar biraz daha koyu bir hale geldi. Dikkat ederseniz. Tamamen şöyle eksi değere getirdiğimiz zaman daha bir sarı bir ton verdiğini görmekteyiz. Bunu da hedefinize göre renklendirebilirsiniz, belirleyebilirsiniz. Evet, sonrasında kavisler var. Kavislerde de luma, kırmızı, yeşil ve mavi olmak üzere çeşitli seçenekler mevcut. Luma'da ışık ayarları yapabilirsiniz. Örneğin sağ üst köşedeki noktayı sol tarafa doğru taşıdığımız zaman ışığı artırdığımızı görüyoruz. Bunu aşağıya doğru sürüklediğimiz zaman ışığı kıstığımızı görüyoruz. Evet, şöyle sol alta bakalım. Sol altta da gölgeleri kıstığımızı görmekteyiz. Şöyle yukarıya çıkalım. Eğer videonuzda çeşitli ışık patlamaları varsa o bölümü seçip biraz kısabilirsiniz. Burada renk seçici var. Örneğin renk seçiciyi aktif hale getirip buradan herhangi bir renk tonunu seçebilirsiniz. Örneğin ortadaki ağacın sol alt köşesini seçtim. Buradaki renk yoğunluğu biraz az olduğu için, gölgeleri fazla barındırdığı için sol alt köşeye yakın bir nokta oluşturdu. Bu noktanın üzerine gelip bunu sürükleyerek buradaki noktadan itibaren çeşitli ışık düzenlemeleri yapabilirsiniz. Evet, yukarıya doğru kaydırdığınız zaman ışığı artırdığımızı görüyoruz. İsterseniz sol tarafa veya sağ tarafa da sürükleyebilirsiniz. Renk seçici kullanmadan sizler de tempo ekleyebilirsiniz. Buraya tıkladığımız zaman dikkat ederseniz yeni bir nokta oluşturduk. Mesela sağ üst tarafta da bir nokta oluşturup tekrardan çeşitli düzenlemeler yapabilirsiniz. Şöyle bir tam ekran yapalım. Önceki videoyla aradaki farkı şöyle bir inceleyelim. Ayarları sıfırlamak isterseniz sıfırla butonuna tıklayarak bunu yapabilirsiniz. Aynı çalışmaları kırmızı, yeşil ve mavi tonlar içinde yapabilirsiniz. Örneğin yeşil tonlarda bir çalışma yapabiliriz. Videomuzda yeşil tonlar ağırlıklı. Mesela sağ üst köşedeki noktayı örneğin sol tarafa doğru sürüklediğimiz zaman dikkat ederseniz videonun genelindeki yeşil tonları artırdığımızı görüyoruz. Bu noktayı aşağıya doğru sürüklediğimiz zaman yeşilin zıttı bir rengi hemen belirgin bir hale getirecektir. Tekrardan burada da renk seçebilirsiniz. Örneğin yüzeydeki çimleri seçelim. Yine seçilmiş olan bölgeden başlayacak şekilde yeşil tonları videoya ekleyecektir.
Tekrardan ayarları sıfırlayabiliriz. Son olarak renk tekerleği ayarları var. Maalesef Pro kullanım için geçerli. Yine de örneklendirelim. Burada gölgeleri ayarlayabiliyoruz. Dikkat ederseniz. İsterseniz gölgelerin renk tonunu da yine tekerleği kullanarak ayarlayabilirsiniz. Orta gri tonları da değişiklikler yapabilirsiniz. Yine bunun renk tonunu değiştirebilirsiniz. Genel olarak renk tonunda değişiklikler yapabilirsiniz. Ve ayrıca yine ışık düzeyinde de ayarlamalar yapabilirsiniz. Kesinti ayarları var ve kesinti ayarlarının da pozlama değerlerini görmekteyiz. İsterseniz buradaki girdileri kullanarak renk değerlerini de değiştirebilirsiniz. Ayrıca yoğunluk oranını görmekteyiz. Sıfırlamak için de sıfırla butonuna tıklamamız yeterli olacaktır. Tekrardan temel ayarlara gelelim. Son olarak bir de LUT ayarlarına değinelim. Şu anda dikkat ederseniz sahnemizde herhangi bir LUT kullanmıyoruz. Şimdi gelin ücretsiz LUT dosyaları paylaşan bir web sitesini ziyaret edelim. Sitemizin adı FreshLUTs. LUT dosyalarını indirebilmek için üye olmanız gerekiyor. Üyelik tamamen ücretsizdir. Bu site aracılığıyla LUT dosyaları indirebileceğiniz gibi hazırladığınız LUT dosyaları varsa bunları da yükleyip paylaşabilirsiniz. Şimdi LUT dosyalarını şöyle bir tarayalım. Burada görüldüğü üzere birçok LUT dosyası mevcut. Videonuz için uygun olan LUT dosyalarını buradan indirebilirsiniz. Bu sitenin linkini açıklamalar bölümünde sizlerle paylaşacağım. Evet, ben araştırmalarım sonucunda Green Nature, yani yeşil doğa adında bir LUT buldum. Öncesini ve sonrasını görmekteyiz. Download LUT butonuna tıklayarak LUT dosyasını indirebilirsiniz. Şimdi CapCut'a gidelim. Şimdi gelin indirdiğimiz LUT dosyasını içe aktaralım. Bunu içe aktar kategorisinden yapmıyoruz. Ayara gelelim. Sol tarafta LUT ayarları var. Buna tıklayalım. Şimdi içe aktar butonuna tıklayarak LUT dosyasını içeri aktaralım. Evet, dosyamızı içeriye aktardık. İsterseniz bu dosyanın üzerine çift tıklayarak ön izleme yapabilirsiniz. Oynatma kafasını en başa alalım. Buradaki LUT dosyasını sol taraftaki videonun üst kısmına ekleyebiliriz. Evet, LUT dosyasını seçip bunu isterseniz genişletebilirsiniz. İsterseniz şöyle bir kısalım. Aradaki farkı görmek için LUT eklenmiş haliyle eklenmemiş halini inceleyebiliriz. Evet, aradaki farkı görüyoruz. LUT dosyaları kullanarak ön ayarlanmış renkleri videolarınıza uygulayabilirsiniz. Evet, aradaki farkı şöyle bir tekrardan tam ekranda görelim. Evet, bu LUT eklenmiş videomuz, eklenmemiş olan videomuz.
Aradaki farkı görmekteyiz. Ayrıca bizim kendi yapmış olduğumuz video düzenlememiz var. Aradaki farklılıkları görmekteyiz. Yine LUT dosyası uyguladığınız videonuza ayrıca renk düzenlemesi de yapabilirsiniz. Ayrıca indirdiğiniz LUT dosyası LUT bölümünde kaldığı sürece LUT seçeneklerinden ulaşılabilir olacaktır. Örneğin burayı tekrardan yok seçeneğine getirelim. Buradaki tüm ortam dosyalarını şöyle bir silelim. İçe aktar bölümüne gelelim. Buradaki videoyu tekrardan buraya aktaralım. Sonrasında LUT seçeneklerinden Green Nature Cube LUT dosyasını seçip tüm videoya uygulayabilirsiniz. Böylece ayarlar LUT ayarlarından LUT dosyasını zaman akışına sürükleyip bırakmamıza gerek kalmayacaktır. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Sonraki CapCut derslerinde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıklı kalın.